Ya Rabbi ne olur şu sevgi meselesini hak ettiği oranda hayatlarımıza geçirebilmeyi bizlere nasip eyle. Biz sevginin hep dedikodusunu yaptık. Hep çok konuştuk ama tam anlamıyla sevemedik. Ne seni sevebildik doğru dürüst, ne senin peygamberini sevebildik, ne senin peygamberinin mübarek ellerinde yetişen ashab-ı kiram efendilerimizi doğru dürüst sevebildik. Ama sen şu Ramazan hürmetine Allah'ım şu sevgiyi bizlere kazandırdın. Sevgi denilen bu güzel iksiri alabilmeyi, içselleştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Anlayalım, tadına varalım ki bu sevgiyle daha farklı bir biçimde sana kul, Habibine ümmet olalım. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, senin peygamberin kişi sevdiğiyle beraberdir dedi. Bu sözü, bu hadisi Enes rivayet ettiğinde kalbi yerinden çıkar gibi olurdu. Ve o derdi ki ben biliyorum sevgim Ebu Bekir, Ömer sevgisi değil ama ben de onlar kadar olmasa bile Resulullah'ı seviyorum. Umuyorum ki cennette onunla beraber olurum. Enes onunla beraberdir Allah'ım. Ne olur sen bizi Enes'lerle beraber kıl. Ne olur Enes gibi ashab-ı kiram efendilerimizle beraber kıl ki o sevgi bizim hayatlarımızda da karşılık bulsun ve yarın kurtuluşumuzun, senden alacağımız affın, beratın birer vesilesi olsun. Allah bu sevgiden bizleri ayırmasın. Çoluk çocuğumuza, sevdiklerimize, hepsine bu sevgiyi tam anlamıyla kazandırsın ki hepimiz yarın cennetinde beraberce bir araya gelmiş olalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.